Turbonun böyle dağılmasının en büyük sebeplerini şimdi sıralayacağım. Kesinlikle not edin. Bu hataya düşmeyin ki turbonuzun ömrü daha fazla uzun olsun. Gel böyle Aras. Bak bu pervane dakikada iki yüz bin kez dönüyor. Yani çok aşırı bir sürat şekilde. Bak bu da diğer pervanesi, zaten bu kırılmış tam. Yani bir beş yüz metre daha gitseydi bu araba, bu pervaneler tamamen kopup pistonun üzerine yapışırdı. Pistonun üzerine de yapıştığı zaman bu sefer ne olurdu? yirmi bin liralık masraf olurdu iki yüz bin lira. Yani turbonun önemi bu kadar büyük. Birincisi, aracınızı çalıştırır çalıştırmaz kesinlikle turbonun yağlamasını beklemeden hareket etmeyin. Yani en az bir kırk saniye bir dakika bekleyin. Turboyu yağlasın, ondan sonra hareket edin. İkinci en önemli sebeplerden biri de turbo istop etmeden önce turbonun sıcaklığı dört yüz santigrat derecededir. Bir otuz kırk saniye rolantide soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra istop edeceğiz. Eğer bu şekil yapmaz isek turbonun yağ kanalları tıkanır. Bir sonraki çalıştırmada yine turbo yağsız kalır. Üçüncüsü, periyodik yağ bakımınızı zamanında yaptırmanız. Dördüncüsü ise turbolu araç kullanıyorsanız kesinlikle yerinde gaz vermeyin. Sizlerin de daha önceden turbo ile alakalı yaşadığınız sorunlar var ise yorumlar kısmında buluşalım. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.